Ben okuduk. Tamam.
Çok güzel bir şey anlatacağım size. Evet arkadaşlar, babamın yanına geldim.
Haydi bakalım. Vay vay.
Merhaba baba, nasılsın?
Merhaba, sağ ol. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Burası babamın dükkanı. Babam kaynakçı normalde. Şöyle genişten al istiyorsan. Evet arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. Bugün öyle bir makine yapacağız ki babamdan yardım alacağım. Babamın ustalığını kullanacağız burada. Ben de destek vermeye çalışacağım ona. Şöyle bir tane babam masa tasarladı. Bunun üzerine tavuk çevirme yapabilmek için güzel bir makine yapacağız.
Vay vay.
Değil mi baba?
Evet.
Bunu nasıl bükeceğiz baba? Şuradan bir yandan çeviriyorum, bir yandan da şuradan çeviriyorsun.
Sıkıyorum ve silindiri şöyle yavaş yavaş büküyorum.
Sana yardımcı olayım biraz.
Sen, sen oradan o koldan çevir.
O bir tarafa mı geçeyim? Bizim de çorbada tuzumuz olsun. <laughs> Yavaş yavaş bükülüyor.
Ha!
Şimdi diğer tarafa mı
Şöyle
Olay
çevireceğiz?
Evet.
buymuş ya Eser abi gerçekten.
Gerçekten çok keyifli. Evet arkadaşlar, son haline geldi.
Lan yemek yapmıyoruz mu bugün?
Çift dikiş yaptım.
Tamam.
Çıkmaz bundan sonra.
Yapıyoruz işte.
<laughs> Evet, işi ustasına bıraktım. Artık iç
Bu nasıl yemek lan?
Fırın yapıyoruz.
taraflardan da babam sağlamlaştırıyor. Mangalın alt kısmını yapacağız. Şu fazlalık geldi. Hızarla babam bunu kesecek. Ben kesmek isterdim ama şu koca alete <laughs> çok yaklaşmak istemiyorum açıkçası. Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
O neymiş lan?
Nerede? Şuraya ve üste ve alta punta atacağım.
Oğlum bir de o sese nasıl dayanıyorlar lan?
Oğlum var ya zaten koruması.
Nerede lan?
Bak makinenin üstünde kocaman bir çıkıntı var.
Oldu.
Alışıyorum yavaş yavaş.
Bırakabilirsin.
Bırakıyorum. Ellere bak. E şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şu fazlalık var ya, şurada görüyorsunuz. Bu fazlalığı babam kesecek. Malzeme kromdan olduğu için arkadaşlar çok zor kesiliyor.
Bir dakika, şunu çekiçle vurmam lazım.
Evet. Ne oldu baba böyle ya?
Ne oldu öyle ya?
Her şeyi babasına yaptırıyor.
Malzeme kromdan olduğu için <laughs> ispiral artık anası ağladı.
Her şeyi babasına.
Yenisini taktın. Evet, şöyle görelim. Evet, tekrardan başlıyoruz.
Allah!
Evet, sonunda koptu. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci güne geldik. Yapımına devam edeceğiz ve bunun dibine... Baba sen bir şey söyledin.
Buna tuz atmamız lazım.
Videonun olayı neydi ya?
Tuz ekleyeceğiz.
Isı kaybı olmaz.
Közde tavuk yapacaklar.
Arka tarafta herhalde bir fabrika varmış. Tuz fabrikası. Oraya gidelim, bir tuz alalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, ham tuz almaya geldik. O yapmış olduğumuz mangalın dibine koyacağız ve ısıyı iyice koruyacak. Şöyle göstereyim. Burada tuz vadisi.
Haydi bakalım.
Şöyle tuzu gösterelim. Kilosu iki T L herhalde bunu.
Adamı yordu bak.
Evet, tuzu aldık.
Bak işte.
Bunu dip kısmına dediğimiz gibi ekleyeceğiz. Şöyle.
Bak gördün mü?
Şöyle komple hepsini boca ediyoruz. Bunu her tarafına yayıyoruz şöyle. Diğer aşama da şimdi elimizde şöyle ateş tuğlaları var. Ateş tuğlalarının da en dip kısmına şöyle hepsini dizeceğiz böyle sırasıyla. En son üzerine de tuz ekleyeceğiz ki aralarını doldursun.
Düz baba.
Şu tuğlalar daha böyle sağlam dursun. Hepsini dizdik. Dediğim gibi araları şimdi tuzlayacağız. Yakınlaş istersen.
Belki yapmak isteyen olur diye hani bu şekilde aşamaları da gösteriyorum.
Tabii canım, bir yemek için hepsini yapan olur büyük ihtimalle bunu.
Aralara, derelere girecek. Dip kısmını yaptık. Şu kenarlara da koyduk. Bunları yalnız tutturmak için sıcak silikon kullanıyoruz. E ne yapacağız? Kat kat sistem yapacağız. Birinci katı bu şekilde ekledik. Tabi bunu kaynatacağız. Tabi üzerlerine de bu şekilde tuğlalar, sıcak tuğla ekleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir baca yaptık.
Bunu yaparız ya.
Açılır kapanır. Kapı da yapacağız buraya. Şuraya babam bir tane delik yaptı gördüğünüz gibi. Bunun üzerine şimdi bunu kaynatacağız. Arkadaşlar son halini gördüğünüz videoyu böyle çok uzatmak istemedim. Babam kapıları da ayarladı gördüğünüz gibi. Şöyle istediğin gibi kapatabiliyorsun.
Ananı sikim, kör oldum.
Oha.
Böyle üç tane gözeneği var. Babam bunları yaparken ben de şunu bulmaya çalıştım. Bu ne diyecek olursanız böyle dönerlerin böyle makinası diyelim. Böyle yavaş yavaş döndürüyor. Şu mekanizma yavaş yavaş dönüyor. Bunu da bunun içerisine monte edeceğiz. Şiş ile birlikte bunu birleştireceğiz ve artık son işlemi halletmiş olacağız. Bu aşamaları böyle çok atlayarak geçeceğim. Onun için çok uzatmak istemiyorum.
Oğlum ne güzel olmuş lan.
Siz de sıkılmayın diye. Dediğim gibi şimdi bunu yapacağız. Ondan sonra bitiyor. Artık ne yapacağız? Tavukları da ayarlayıp alışverişimi yapıp artık yapılışına geçeceğim.
Yalnız var ya, dayı da.
Bu arada baba çok teşekkür ederim. Sen de çok
Emek emek.
Dayı da yetenekliymiş ha. Dayı da yetenekliymiş.
çok yoruldun. Gördünüz iki gündür
Önemli,
Baksana.
uğraşıyorum bunun için.
önemli değil.
Çok teşekkür ediyorum
Adam
Dayının üstü
baba.
ay,
Sağ
full ter.
Benim canınız, ruhun sağ
olasın.
ay yapmış ay.
olsun.
Güler yüz desenli.
Teşekkürler, sağ olasın. Var mı söylemek istediğin takipçilere bir şey?
Ay yıldız.
Ee, bu videoyu izlemeniz bence çok güzel olacak.
Bak.
Süper.
Çok güzel.
Dayıma bak.
<laughs> Görüşürüz o zaman.
Oldu, görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar, canavarı eve getirdim.
Reis.
Malzemeleri de aldım. Şimdi ne yapıyoruz? Tavuklara bir marinasyon işlemi uygulayalım. Bir karıştırma kabının içerisine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası. iki yemek kaşığı yoğurt, bu bir, bu da ikincisi. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum, bu birinci tatlı kaşığım, bu da yarımı. Bir tatlı kaşığı toz biber, ister acı kullanırsın ister tatlı. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kişniş, bir çay kaşığı sarımsak tozu. Eğer sarımsak tozunuz yoksa ne yaparsın? İki diş sarımsak içerisine ekleyebilirsin.
Sanki bu çay kaşıkları bir bana mı fazla geliyor ya?
Bir çay kaşığı da soğan tozu ekleyeceğim bunun içerisine. Şöyle iyice boca ediyorum içerisine. Son olarak da çeyrek çay bardağı ne yapıyorsun?
Bu nasıl çay kaşığı?
Sıvı yağ ekliyorsun ve bitiriyorsun olayı. Ve bunu homojen kıvama gelene kadar bu şekilde karıştırın.
Çay kaşığı diyor, pudra şekeri fırlatıyor.
Bir başı dönsün arkadaşlar. Üzerine üzerine gidin malzemenin. Dediğim gibi tüm malzeme her tarafa eşit bir şekilde yayılması gerekiyor.
Bana mı acaba şey oluyor?
Evet, bu homojen kıvama geldi. Şimdi tavuklar devreye giriyor. Evet arkadaşlar, şöyle tavuklarımı göstereyim. Çok büyük tavuk seçmemekte fayda var. Şöyle şu kanatları sabitlemek için şöyle uzunca bir tahta geçirdim bir kanadından. Diğer kanadından da aynı şekilde iyice sabit dursun diye. Ve iki bacağını da şöyle kaçmasın diye ne yapıyorsun?
Jrokez tavuk sana benziyor lan.
Şöyle telle bağladım arkadaşlar.
Bak işte tel koymuş tavuğa bak.
Nasıl bir tel? Çelik telle bağladım. Şöyle göstereyim. Her yerde satılıyor zaten. İstersen yanmayan gıda ipleri var.
Gördün mü Efes?
Onu da kullanabilirsin. Bunu da kullanabilirsin. Çok basit bir işlem.
Telle bağlamış tavuğu kaçmasın diye.
Onun için göstermedim nasıl yapıldığını. Çok fazla videoyu uzatmamak için.
Evet evet B D
Bozdu.
Yaptığımız sosu ne yapıyorsun?
S M diyor.
Şöyle ikiye bölerek bir kısmını buna, diğer kısmını da diğer arkadaşına şöyle iyice boca ediyorsun. Ve birazdan bunların banyosunu yaptıracağız masaj yaparak. Ve şimdi her tarafına yediriyorum. Sağına, soluna, içine.
Masaj yapılıyor tavuğa.
Şöyle elimi de hatta iç kısmına geçirip o sosunu iç kısmına da yedireceğim.
Abi ne yapıyorsun ya? Tövbe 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 tövbe.
Yüzeysel olarak bunun masajını şöyle yaptıracağım arkadaşlar. Tavuğun bir parça parçasını
Tövbe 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 tövbe
<laughs> Eser
kendine gelsin.
tövbe tövbe.
Daha sonra bunları pişireceğim.
abi de bozdu amına koyayım.
Ne Yapıyorsun abi sen?
Evet, tavuğu iyice rahatlattık.
Tövbe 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 tövbe.
Burada tavuğu ne kadar iyi rahatlatırsan sana o kadar güzel sonuç verir. Şimdi bunları şişlerine geçiriyoruz artık. Şimdi babamla yapmış olduğum şiş vardı zaten biliyorsunuz. Ucu da sivri. Şöyle tavuğun şu arka kısmından tutuyorum ve rahatlıkla ne yapıyorsun? Daha demin denemesini yaptık.
Ah.
<laughs> Şimdi olmuyor ne yazık ki.
Yavaş yavaş yavaş.
Şöyle tutalım. Şu boşluğunu yaratalım şöyle. Olay işte budur. Buradan geçeceğiz. Diğerini de aynı şekilde ekleyeceğim. Yalnız burada sıkıştırma aparatı var. Onu da ekleyeceğiz buraya. Diğerini de aynı şekilde şöyle tutuyorum ve geçiriyorum. Birbirine bastırıyorum.
Eser abi yok.
Şöyle görüyor musun? Aynen bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi tavukları geçirdik.
Yalnız var ya, iyi marine etti he.
Gerçekten ben de çok heyecanlıyım.
Tavuklara vallahi geçirdi.
Bakalım nasıl olacak. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Canavarımızın içerisine ekleyeceğiz. Evet, bu arada ne
Oğlum ben makineyi çok beğendim lan bu arada. iki dakikada yaptılar ya videoda.
yapacağız? Tabii tavuğu koymadan közü ayarlamamız
Ama iki gün üç gün sürmüş ya tabi.
Yok be.
gerekecek.
Bir günde
Oraları
Şöyle közümü önceden yaptım,
hallederler onu.
göstermesi falan iyi olmuş yani.
bir dinlendirdim. Çünkü böyle hızlı bir şekilde pişmesini istemiyorum.
Bu arada o kadar uzun sürmez.
Ağır ağır pişsin istiyorum.
iki üç gün fazla.
Onun için ne yapacağım?
İki gün sürdü işte.
Şöyle közümden alıyorum şöyle.
Bence en fazla bir gündür.
Şurada üç tane kademe var. Şöyle göstereyim. bir,
Oğlum adamın elinde başka iş vardır. İki güne sarkış.
iki, üç. üç tane kat var.
Ha yani tek bununla uğraşsa bir günden kısa sürer belki.
Her birine biraz biraz ekleyeceğim.
Videonun bir kısmından sonra Eser abinin sakalı uzadı zaten.
Tabii taban kısmına da ekleyeceğim. Şöyle bir katını göstereyim. Şöyle tutuyorum, içerisine aktarıyorum. Evet, gördüğünüz gibi her kata ekledim. En alt kısma daha fazla ekledim ve bu şekilde tavuğu eklemeden bir parça dinlendireyim. Çünkü çok sıcak arkadaşlar şu an.
Ne kadar güzel oldu lan.
Biz de ne yapıyoruz? Biz soğan ve pilavını hazırlayalım. Şimdi şöyle ufak bir kiremitim var.
Harbiden güzel oldu, güzel oldu.
Bunların içerisine şöyle çok küçük boyutta soğanları ekliyorum. Bunlar var ya lokum gibi olacak. Çok lezzetli
Bu
Burada yaktım hemen yapmaya
oluyor. Böyle
biraz fazla
çalış.
közde pişen domatese ben bayılıyorum bu arada.
olmadı mı ya?
Şöyle iyice yer etsin. Bu benden ne istiyor? Bana diyor ki bana bir parça tuz verir misin? Ben de onu kırmıyorum. Şöyle üzerine gelişi güzel gezdiriyorum. Çok az da sıvı yağ gezdireceğim.
Nasıl diye ya?
Şöyle silme olacak şekilde çok fazla şey yapmayın arkadaşlar. Üzerine gitmeyin. Çok az, böyle iki yemek kaşığı kadar. E kendi içerisinde bunu şöyle bir döndürün. Yağ ve tuz her tarafına iyice bir
Döndür bakalım be.
Bir mıncıklayalım.
işlesin. Soğanlarım parladı ve bana diyor ki artık pişmeye hazırım ben diyor.
Aynen bir mıncıklayalım.
Ben de bunları pişmek için kenara alıyorum. Şimdi de pilavı hazırlamaya geçiyorum. Yine böyle bir kiremit aldım. Bu sefer derince bir kiremitin içerisine iki su bardağı pirinç ekliyorum.
Vay. Vay. Vay.
bir su bardağı nohut.
Wow.
Ben bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Sen istersen daha fazla veya daha az ekleyebilirsin. Tuz kişiye göre çünkü değişkenlik gösterebilir. iki yemek kaşığı sıvı yağ ve dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı inanılmaz lezzet katacaktır. Şu önce şunu bir karıştıralım. Tüm malzemeler iç içe bir girsin arkadaşlar. Evet, iki su bardağı pirince dört su bardağı su ekliyorum. Sıcak koyarsanız daha güzel olur. Bu bir, bu iki, devam ediyoruz.
Aa.
Bu üç, bu da dördüncü su bardağımı ekledim.
Duydunuz mu? Sıcak koyarsanız daha güzel olmuş Çeto.
Bunu iyice karıştırıyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Pirinçleri suda bekletirseniz bire bir buçuk ama suda bekletmezseniz bire iki arkadaşlar.
İnanılmaz.
İyice karıştırdıktan sonra bu da hazır. Şimdi artık közüm de dinlendiğine göre bunların hepsini, tavuğumu, soğanımı ve pilavımı yapmış olduğumuz canavara ekleyebiliriz. Şöyle pilavımı şöyle ekliyorum.
Oha, her şeyi burada yapıyor.
Tam tavukların altına tavuğun suyu da buna dökülsün ki iyice lezzetini alsın istiyorum. Aynı durum soğanlar için de geçerli.
Doğan sana ne diyor?
Onu da şöyle ekliyorum.
Bana bir şey demiyor.
Şöyle direkt tavukların altına.
Ben bir şey duymadım yani.
Şimdi tavukları eklemeye geçeceğim. Şimdi şöyle tavuğu tutuyorum. Elimde yanmadan, içerisi çok sıcak. Şöyle tutuyorum. İyice montesini ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuğu ekledik. Şimdi bu şekilde yavaş yavaş döne döne pişecek.
Onu alta o soğanın kokusu tavuğu eşlesin diye mi koydu?
Kapağını da kapatacağız. Evet arkadaşlar, tavuğumuz dönmeye başladı. Şimdi kapağını kapatıyoruz bunu.
Ne bileyim, pilavı da orada bıraktı.
Yavaş yavaş ağır ağır pişecek bu.
He, yağ
Değişik bir olay oldu yani
Şunu da şöyle
dökülsün diye
burası.
kilitleyelim iyicene ve içinde ağır ağır pişsin dediğim gibi.
galiba.
Evet arkadaşlar, kapağını açtım. Tamamen kapatmayacağım çünkü ateşimiz bir parça sönüyor. Her tarafı kapatınca oksijen almadığı için sönüyor.
Bak pilava da dökülüyor şeyi.
Ne yapacağız? Hafiften şöyle kapatıyorum.
Aynen.
Şöyle göstereyim.
Soğana da.
Üstü de açıyorum arkadaşlar. Şöyle açık zaten, daha demin açtım.
Oğlum Eser abi tam bir mindfucker lan.
Yani şu şekilde değil, şu şekilde çalışacağım. Bir hava akışı olsun istiyorum yani. Ve bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Bir yarım saat oldu. Yarım saatte dediğim gibi bu hale geldi. Suları da hem soğanın hem de pilavın üzerine akıyor zaten. <laughs> Mis gibi de kokuyor.
Zeki yani, zeki.
Evet arkadaşlar, şimdi pilavın durumunu kontrol etmek istiyorum. Şöyle bir açıyorum. Şuna bakın ya, nar gibi de kızarmış tavuk bu arada. Bir karıştıralım sadece. Evet, pilavımız bence pişmiş. Çok güzel de olmuş.
Harbiden pilav ne güzel olmuş lan.
Şimdi bunu dışarı çıkarıyoruz. Şöyle tutuyorum ve kaldırıyorum. Şöyle tutuyorum. Şöyle içerisine aktarıyorum.
Pilav ne güzel olmuş oğlum.
Mis gibi olmuş ya. Çok güzel koktu. Bunu da şöyle her tarafına yayıyorum. Bunun böyle tavuk suyuyla beslendiği için var ya, inanılmaz lezzetli olur.
Kanka ne diri ne lapa, kusursuz.
Her tarafına yayalım. Daha sonra tavuğu bunun üzerine ekleyeceğiz arkadaşlar.
O neymiş la oğlum la?
Evet, şimdi kapağını açıyorum. Nar gibi kızarmış.
Kardeş bu ne la öyle?
Kardeş bu neymiş la?
Görüyor musunuz? Çok güzel olmuş. Evet, gördüğünüz gibi tamamen o dış kısmını karamelize ettim.
O neymiş la kardeş?
Mis gibi de oldu. Soğanları da görüyorsunuz o dip kısmında muhteşem gözüküyorlar.
Tavuğa ne oldu lan?
Lokum gibi olmuşlar. Şimdi bunu ne yapacağım arkadaşlar? Artık çıkarma zamanı. Evet, artık bunu çıkarabiliriz dediğim gibi. Şöyle tutuyorum, çıkarıyorum. Şöyle pilavın üzerine alıyorum şimdilik. Şöyle demirini de çıkarıyorum arkadaşlar. Şimdi şu ayaklarını bir kesip özgürlüğüne kavuşturalım tavuğu.
Bak işte gördün mü tavuklar ne halde?
Şöyle alıyorum bunu kenara. Şöyle. Şimdi tavukları çıkardık. Şimdi de ne yapacağız? Şöyle soğanımız da lokum gibi olmuş.
Onu demirle pişirdiği iyi oldu ya.
Şöyle tutalım. Bunu da şöyle bir çıkaralım. Şuna bak. Evet, şöyle kavanozun içerisine ayranımı yaptım arkadaşlar. Şöyle boldan boldan içerisine buz aktarıyorum. İçinde yine bir parça vardı ama böyle buz gibi olsun istiyorum. İçerisine şöyle ekliyorum, çeviriyorum.
Buz.
Bunu ne yapıyoruz? Çalkalıyoruz. İyice çalkalamamız gerekiyor.
İnanılmaz ya.
Ne kadar çalkalarsak o kadar böyle buz gibi olur. Evet, ayranımız da hazır sayılır. Buğulanmaya da başladı. Beni kenarda beklesin. Şimdi babamla tadım yapacağız. Böyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var arkadaşlar.
Aha. Bu sefer babayla tadım.
Buz gibi. Şöyle içerisine ayranımdan artık ekleyebilirim. Evet baba, senin yapmış olduğun cihazla çok güzel bir tavuk yaptık. Eline sağlık senin de.
Senin senin de eline sağlık.
Tamamlayıcı vuruşu ben yaptım.
Görünüş çok güzel.
Güzel mi gözüküyor?
Oğlum baba çok işten geldi bana lan.
Çok güzel görünüyor.
Çok tatlı adam lan harbiden.
Pilavını da aynı şekilde. Soğanı da aynı şekilde
Harbiden müthiş bir adam
on numara
yine
ha.
beş yıldız ya.
yapmış olduğum cihazda yaptık. Çok güzel gözüküyor bence de. Şimdi şöyle bir ufaktan parçalayalım. Bakalım nasıl pişmiş.
Nike giyiyor ya dayım bir de.
Görüyor musun? Kendiliğinden geliyor. Özellikle şu but kısmı. Evet. Görüyor musun? Çok güzel pişmiş ya.
Harbiden fena olmuş ha bu arada, şakasız.
Sulu sulu da. Bunları bir parça parçalayayım, rahat rahat yiyelim. Şimdi göğüs kısmını şöyle bir açmak istiyorum. Dikkatli bir şekilde keselim. Bakalım iç kısmı nasıl?
O butu var ya hüptirik gibi çekerim amına koyayım.
Şurada bir çubuğu kalmış, onu çıkarayım başta. <laughs> Ona takıldık, ben de diyorum niye gitmiyor. Şöyle bir keselim usul usul. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Bence gayet güzel pişmiş.
Kanka güzel pişmiş bu arada.
Şimdi babama ve kendime bir servis yapacağım. Şuradan da bir çıkaralım. Şuna bak ya, daha ateş gibi ya.
Ölmüş mü diye <laughs> soran var Jrokez.
Çok güzel pişmiş gerçekten. Ne düşünüyorsun baba?
Ne?
Tavuk ölmüş mü diye soran var.
Yok ya, yaşıyor.
Baba?
Görünüşü çok güzel ama tadını merak ediyorum.
Tamam. Şimdi o zaman ben servis yapacağım. Pilavı da tabağına alacağım. Biraz bunları bir tiftikleyelim. Şimdi bu buttan belli olur aslında nasıl pişip pişmediği. Hani şöyle tutarsın. Görüyor musun? Çok güzel. Bunların hepsini böyle tiftik tiftik yapacağım ki rahat bir şekilde ne yapalım, yiyebilelim.
Eliyle elliyor. Neyle elleyecekti tam olarak?
Evet, gördüğünüz gibi hepsini tiftik tiftik yaptım.
O soruyu sorma işte ya.
Bütün tavuğu bu şekilde parçaladım arkadaşlar. Şimdi başta pilavından şöyle tutuyorum.
Nasıl yani yapacaktı onu?
Babama bir servis yapayım.
Bu elle ayıklanır yani.
Pilavı görüyorsun, tel tel dökülüyor.
Cevaplara bak.
Üzerine tavuğun suyu iyice
Ayak.
Ayak yani ben bunu söyleyeyim.
O çiğ köfte de oğlum, o çiğ
işledi. Şöyle baba
Cula.
köfte de lan.
dur dediğin zaman duracağım. Ne kadar istiyorsan o kadar ekleyeceğim.
Ya bro ne diyorsunuz ya?
Esra abi sokmayın o işe.
Babam da yeni işten geldi.
Terbiyesizlik yapmayın bro.
Daha yemeğini yemedi. <laughs> Biraz beklettim hatta kendisini. Tavuğundan da alıyorum, üzerine aktarıyorum böyle boldan boldan ye baba. Evet, tabaklama işlemi tamam. İstiyorsan bir tadına bakalım baba. Şöyle hatta ben bir tane şöyle göstereyim. Şuna bak ya. Mis gibi. Şöyle tadına bakıyorum. Hmm. Yanında da biber turşusu bunun. Bu sokak lezzetinin artık bir üst versiyonuna çıkmış durumda. Buz gibi de ayran. Ne düşünüyorsun baba? Sence nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Şimdiye kadar yediğim en güzeli.
Ciddi misin?
Evet, aynen ızgara, ızgaranın en güzeli.
Değil mi? Benim de çok hoşuma gitti ya. Çok güzel olmuş gerçekten.
Çok güzel olmuş.
Pilav da çok güzel.
Evet.
Nohutlu böyle tavuğun suyu pilavın içerisine akmış.
Anne de arkada ya.
Efsane bir şey olmuş.
Aynen.
Hele yanında böyle turşuyla. Senin de emeğin çok fazla bu cihazda. Bunun artık birçok şey yaparız. Şöyle bir soğanın da tadına bakalım istiyorsan.
O soğan az olmuş ama abi, biraz daha koyaydık ya.
Şöyle küçük lokmayı alayım, tam böyle şey olmuştur bu. Gel bir yaklaş istiyorsan, şuna bak ya. Lokum niyetine dönmüş.
Kaşıkla soğan alıyor kaşıkla.
Kanka pişmiş soğan nasıl yiyorlar ya?
Bunun da tadına bakalım. Hmm.
Oğlum çok güzel oluyor lan.
Masa çiğ yenmez lan.
O pişmiş soğan var ya,
Pişmiş güzeldir.
Baba ben
mükemmel oluyor.
Ne yapacak? Çiğ mi yiyecekti soğanı harbiden?
biberle soğanı yiyemiyorum. Çiğ, çiğ yenir bro.
Adam alev mi atsın amına koyayım?
İçi hafiften bir böyle bir parça daha pişse belki daha da güzel olurdu ama dışı lokum gibi içe doğru bir parça böyle sertleşiyor ama muhteşem bir tadı var. Şıpır şıpır tavuk suyu yine bunun içerisinde de aktı. Yağları içerisinde görüyorsunuz zaten. Bu yağlar hep tavuğun suyu.
Tabi. Tabi.
Soğan suyuyla birleşmiş. Ne diyorsun baba, bir daha yapılır mı sence bu?
Gerçekten yapılır. Emeğine değdi.
Senin de benim de diyelim. <laughs> Evet.
Oğlum dayı bana Allah Allah bak çok işten geldi. Sanki böyle adamın bir
Çok saygılı biri ve o kadar saygılı ki.
hayır hayır böyle bir
Mütevazı.
Ben anladım. Adamın yüzünde nur var.
evet ya. Aşırı kanka.
Gülüşü bile ayrı bir tatlı. Anladım bro ben seni.
Adamda böyle bir saf bir mutluluk var, anladın mı? Yani bildiğin saf bir iyilik yatıyormuş gibi adamda ya.
Arkadaşlar biz bunları yemeye devam
Bir bro mesela sen bak bakayım kameraya.
Tabii canım, kamera var diye şey yapıyor adam. Kamera var diye şey yapıyor da.
edelim. Şunu da göstereyim size. Bu da diğer tavuk.
Jrokez sen de nur yüzlü bir adamsın he.
Bakın bacağını koparmış güzel.
Eyvallah, sağ olasın kardeşim.
Şurası yapışmış birbirine.
Bir gül bakayım.
<laughs>
Şunu çıkaralım.
Abi sen
Yani lokum gibi ayrılıyor, görüyorsunuz. Bakın. Mis gibi olmuş. Şuradan da bir parça alayım.
Vay.
Şuna bak. Çok güzel. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum.
Harbiden güzel oldu ha bu arada.
Son söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Ama ben bunu bugün yapayım.
Her şey çok
Önce bir makineyi yapmam lazım. Ee, bugün.
Hemen bir yapalım bro.
Bugün bir makineyi yapayım. Sonra da tavuğu yaparız ya.
güzel. Eline sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Tavuğu yaparız yani.
Bu simülasyon destek çubuklarıyla yapabilirsin onu Jrokez.
Bence bu videoyu kaçırmayın. Pişman olmazsınız.
Yaparız yaparız.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.